Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Kocaelispor, saha avantajını son maçlardaki performansına ekleyerek ciddi bir üstünlük sağlama potansiyeli taşıyor. Adanaspor ise, son periyotta yaşadığı form düşüklüğüne rağmen dikkate alınması gereken bir takım. Kocaelispor'un hücum gücü ve Adanaspor'un savunmadaki zaaflarının ağır basması durumunda, maçta bol gol seyretme ihtimalimiz var. Ancak, Adanaspor'un maça hırsla ve agresif bir oyuncu yapılanmasıyla gelmesi durumunda, maçın seyrinin değişme ihtimali oldukça yüksek. Her iki takımın da gol bulma potansiyelleri, karşılıklı atılan gollere işaret ediyor. Tahmin KG var.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.